Ülkemizde küçükbaş hayvancılık daha çok meraların yaygın olduğu İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yapılmaktadır. Koyun ve keçiler daha çok küçük boylu ot topluluklarına alışkın olduğu için buradan beslenebilmektedir. Bu nedenle de İç Anadolu'daki bozkırlarda çok fazla koyun beslenmektedir. Büyük boylu ot topluluklarının olduğu yerlerde büyükbaş hayvancılık, küçük boylu bozkırlarda ise e, koyun yetiştiriciliği görüyoruz. Keçi ise daha çok dağlık bölgelerde yetişiyor. Ee, Ankara tiftik keçisi hariç diğer keçiler daha çok Ege ve
Baba nereye?
Antalya'nın dağlarında, Toroslarda yetiştirilmektedir. Ama koyun olarak büyükbaş haricindeki küçük başlar İç Anadolu ve en çok Türkiye'de Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştiriliyor. Bakımı daha kolay, yem maliyetleri daha düşük. Ee, aşağı yukarı dokuz on ay kar yağmadığı sürece dışarıda e, bu hayvanlar beslenebiliyor meralarda. Bu sayede de maliyeti düşük olduğu için beslenmesi daha kolay oluyor. Burada da gördüğümüz normal Anadolu koyunu. Bunların birçok çeşidi olsa da İç Anadolu ve Güneydoğu'da en çok beslenen koyun bu. Sadece Marmara bölgesinde meşhur olan bir koyunumuz var. Merinos koyunları. Onun haricindekiler daha çok İç Anadolu'daki klasik Anadolu koyunu olarak geçiyor. Koyunlar genelde böyle sürü halinde otlatılıyor. Bozkır alanlarda hayatını idame ettirebiliyorlar. Sütten çok daha çok et amaçlı beslenmektedir küçükbaş hayvanlar.